Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Enerjisa Enerji ile devam edelim birlikte. Enerjisa tarafında ise yükseliş yönlü eğilimlerin beklentisi içinde olduğumuzu anlatıyorum sizlere 52'ye düştüğünden beri. 52 liraya geldi. Bundan sonra artık bu şirket alınır. 50-52 aralığından yani artık burası talebin, alımların gelmesi gerektiği teknik ifadeyle destek noktasıdır diye ifade ederek dönmesi gerektiğini bahsettik. Ucuz olduğunu aktardık. Hedeflerimiz ise sizlerle 3 taneydi. Birincisi 62, diğeri 68, diğeri ise 72 olmak üzere 3 hedef anlattık ve bekledik. Şu anda hala bu hareketlerin, bu beklemiş olduğumuz 3 hedefin daha da iyi geleceğini Ağustos'tan beri anlatmaya başladık. Yani evet hedeflerimiz vardı ama yeni hedefler ortaya çıkarttı. Bu ne demek? Güçlü olan, iyi olan Enerjisa daha da güçlenecek, daha da iyiye gidecek. Yükselişler kaldığı yerden devam edecek anlamı taşımaktaydı. 70-72 aralığı bakın kırıldığı günden bu yana tekrar tahtanın önünü, yönünü, yukarı yönünü açıldığını görebiliyoruz. Trendler zaten devam etmekteydi. Yani son yaşanan Borsa İstanbul'un Ağustos sonu düşüşleri, 2, 5, 8 Eylül düşüşleri tabii ki bir miktar etkiledi. Şirketi aşağı kadar itti, bir geri çekilme itti ama bu vesileyle aslında bir açıdan da bakıldığı zaman düzeltmesi de bitmiş oldu şirketin. Aradan onu çıkarttık. Bir hareket yapmıştı. Pullback yapmış oldu. Onu yine aldı. Devam ediyor. Bence bir sorun o zaman da ifade ettim yok. Evet tabii ki düşebilir. Yani bu Borsa İstanbul'a alakalı olur ama düşmesi gayet normaldir. Şirket onay almak için geri çekildi. Yani bir rekor tazelemeden önce, yeni bir hareket yapmadan önce onayını da aldı. Arz talep dengelendi, tutundu, yerleşti anlamına geliyor. Zaten önemli olan kodu bu, yerleşmek.
Bir kere bir banda yerleştiniz mi gerisi gelir. O yüzden yerleşene kadar her şey bak 1 geri çekilme, 2 geri çekilme, 3 geri çekilme, 4 geri çekilme, görüyor musunuz? 5 geri çekilme, 6'da kırdık geçtik ve üstünde tutunup onayını aldık. Çok iyi bir görüntü bu. O yüzden dolayı bunu izlemeye devam edeceğimizi vurguluyorum. 65 lira rakamın altında kalmayan her zaman 68 TL gibi fiyatların üstünde kapatan tutunan bir Enerjisa arayışında olmaya devam edeceğiz. 65-68 bizim ana referansımız olmaya devam edecek. Bu 1. 2. 65-68 fiyatlamasının üstünde kapanışlar yapıldığı müddetçe rekorlar gelmeye başlayacaktır diye ifade edip çok daha güzel görüntünün ortaya çıkacağını anlattım sizlere. Evet 50 fiyatlardan beri alın ucuz diye anlatıyoruz ama aynı şekilde 68'den beri daha da gidecek şeklinde ifade ediyoruz. Bu yüzden trendleri de hala devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalama çok önemli Enerjisa için ki bu 70 liraya denk geliyor şu anda. Bunlar hala devam ediyor aynı zamanda bu iki. Şu 1, şu 2. 20, 50, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamaların RSI, 50 referansı hepsinin üzerindeyiz. Bu da yürüyeceğimizin göstergesi tabii ki. Bu yüzden tahtamızın önü yönü açık demeye devam ediyoruz. Daha önce olduğu gibi yaptığımız analizlerdeki gibi devam rekor tazeleyecek diye vurguluyoruz. Bu rekor diye anlattığımız koşullar ise tahtanın teknik olarak bir kez daha 79-80 aralığı hedef 1. 79-80 aşıldıktan sonraki süreçte 86-800 hedef 2, 89-790 hedef 3 olmak üzere yukarı yönlü şirketin önünün yönünün açık olduğunu unutmamak gerektiğini vurgulamaktayız bilginize. Enerjisamızda herhangi bir sorun yok. Sadece saydığımız hedefleri piyasaya bağlı ve X elektrik enerji endeksine bağlı olarak da onların da hareketine bağlı bir yükselişle destekleneceğini düşünüyoruz bilginize. Ve Smart Güneş Enerji ile devam edelim. Smart Güneş tarafında ise yükseliş yönlü eğilimlerin beklentisi içinde olduğumuzu yatay kanalın içine tekrar geri giriş yaptığı için bir kez daha mücadele edeceğini ifade ediyoruz. Yaşanan hareketler hep maalesef suni geliyor. Bir türlü Smart Güneş'te hareketlerin istikrarlı kalıcı halde olduğunu göremedik. Yani evet hep dönecek diye anlatıyoruz. Yükselecek, deneyecek, mücadele edecek ki ediyor da. Yapıyor da bu hareketler ama devamını getiremiyor. Bizim en büyük sorunumuz Smart Güneş'te hareketlerin kalıcı hale gelemiyor olmasıdır. İşte görüyorsunuz burada kanal bölgesinden yine bizim şirket döndü. Ve yine şimdi bakın tepki yapıyor ve yine gidiyoruz bir kez daha ama bir türlü bu gitsek de bu hareketin devamını getiremiyoruz Smart Güneş'te. Şurası. Şu noktanın dışında kapanış yapamıyoruz. Yani hep bir noktaya kadar ya da şöyle söyleyeyim, hep şu kanal içinde hareket gerçekleştiriyoruz. İsterseniz bakın bunları işaretleyelim. Bakın şurası 1, bakın şurası 2, şurası 3, şurası 4, şurası 5, şurası 6. 2023 yılı. Bakın 7, bakın 8, bakın 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hep aynı şey. Biz 2022'nin sonundan beri buradaki kanalın hep test ediyoruz ve 2025 yılından beri özellikle buradaki kanalın içinde sıkışıp kaldığımızın aslında özet görüntüsünü anlatıyoruz. Peki bu fiyatlama aralığı kaç? Bu fiyatlama altta 25, 25.50, 26.50 aralığı altta.
Ortada şu ara bant ise görmüş olduğunuz orası ise teknik manada 30 liraya denk geliyor. 30-31 aralığına denk geliyor. Onu da şuraya not alıyorum. 30-31 aralığı. Üstte ise gördüğünüz 200 günlük hareketli ortalama bulunduğu ve bir türlü aşmakta başarılı olamadığımız bir diğer ayrı nokta. 36-34 aralığı karşımıza çıkıyor. Yani biz bu fiyatlarda takılı kalmış bulunuyoruz. Bu ne demek? Negatif olduğumuz zaman düştüğümüz yer bunlar. Yükseldiğimiz zaman gittiğimiz fiyatlar bunlar. Ya da isteyen buna A, B, C kanalı diyebilir. A, B ve C kanalı. Yani C'ye git, aşamadın mı B'ye düş. B'den talep mi geldi? C'ye git. C'den talep bulamadın mı? Yine alıcı gelmedi mi? Satış mı yiyorsun? A'ya düş. A'dan B'ye dön. B'den C'ye git. C'den B'ye, B'den A'ya düş. A'dan B'ye git. Böyle bir süreç. A, B, C yani 26.500, 25.500 aralığı A bölgesi, 30-31 ara bölgesi B bölgesi, üstteki de maksimum gittiğimiz fiyat 34-36 C bölgesi. Bu. Bunun dışına atamıyoruz. Yani gelip baktığınızda biz bunu açtık geçtik, şuradaki bandın dışına çıktık, artık yeni bir sayfa açılıyor diyemiyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu yüzden dolayı hala bu bant aralığında oynamayı takip ediyoruz. Evet bak yine dönüyor şüphesiz. Yine bak 25.500'den döndü. Tepkiye gidiyor yine, bakın 32 lira oldu 22 Eylül tarihinde Borsa İstanbul'da hareketler geldi. Smart Güneş'te 22 Eylül pazartesi %6 yaptı. Şüphesiz hemfikiriz. Hatta bu hareketlerin devam edeceğini düşünmekteyiz. Nereye kadar? 33 800, 34 300, 35 800, 36 800 mümkün bence. Ama dediğim gibi 15 gün sonra gelip birlikte analiz ediyoruz. Diyelim ki bir ay sonra gelip bakıyoruz. Smart Güneş'i burayı kırdığını ifade etmemiz gerekiyor. Diyelim ki 15 gün sonra analiz yapmaya geldik. Baktık, açtık grafiği tekrar. Bu kanalın içinde bu şirketi görmemeliyiz. Olay bu. Bu kanalın dışına attığını, bir şeylerin değiştirdiğini ifade eder halde bulunmalıyız. Bunu aktarmaya çalışıyorum bilginize. Biz hala bunu bir türlü gerçekleştiremedik. O yüzden bunun mücadelesini veriyoruz. Ama bunu yaptık mı da yürüyeceğimizi unutmuyoruz. Smart'taki durum hala bu şekilde. Bu ABC diye anlattığım 2020'den gelen kanal bölgesini takip edip anlatmaya devam edeceğimizi maalesef hala vurguluyoruz bilginize. Ve CV Enerji ile devam edelim. CV Enerji şirketimiz tarafında ise hareket bir kez daha başladı. Bir kez daha yükseliş yönlü eğilim var ama bu seferki farklı. Şimdi burada önemli olan konu şirketin 200 günlük hareketli ortalamasının ilk defa üzerine 15 Eylül itibariyle başlatmış olduğu yükselişleri kalıcı hale getirmeye çalışmak, ilk defa bu kadar uzaklaşmak ve ilk defa bunun üstüne tutmaya çalışmak olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü daha önceki yaptığımız analizlerde ki hep beraber yaşadık. Ben 1,5 yıldan beri CV Enerji'yi hep kanalımızda yayınlar yaparak hep anlatmaya çalıştım sürekli olarak. Ama her yükselişin biz maalesef bir düşüş getirdiğine şahitlik ettik farkındaysanız. Yani her seferinde bir hareket var. Bu konuda tekrar söylüyorum, hemfikiriz ama maalesef bu hareketlerin kalıcı halde olamadığını anlattık hep biz CV Enerji'de. İşte bunların ilk defa değiştiğini görebiliyoruz. Nasıl? Başlayalım. 1. 2023 yılından gelen bize 52'den beri yaklaşık olarak bakın 13'lere kadar düşüren bu düşen trend direncinden çıktık bir kere. 1. Çöktü. 2 vurdu, kıramadı, çöktü. 3 vurdu, kıramadı, düştü. 4 vurdu. 15 Eylül'le birlikte kırdı geçti. Bu 1. 2. 200 günün teknik hareketli ortalaması 2024'ten beri 1,5 yıldan beri kırılamıyor. 1, 2 denedi yok. 3 denedi yok. 4, 5 denedik.
2 hafta uğraştık. Yok. 6. Yok. Aşamıyoruz. İlk defa açtık, geçtik. Bunlar çok önemli. O yüzden ilk iki önemli majör kriter olan düşen trend direncinin ve 200 günlük hareketli ortalamasının bunların üstüne atmasını, kapatmasının 15 Eylül ile birlikte ki 22 Eylül haftasında bunların üstüne başladı. Bunları pozitif olarak değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu bir. İlk önemli konular. İkincisi trend tabii ki oluştu. Bunu da ifade edebiliriz. En buradan gelen, en buradan gelen bantlar biraz daha netleşmeye başladı. Şirket 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde. RSI güçlü, 50 referansın üzerinde. Bunlar tabii ki iyi haberler. Bir diğer aslında önemli konulardan şu maviyle gösterdiğimiz kanalın üstünde kapanışlar yapıyor olması. Burası ayrıca önemli. Çünkü bunun üstünde hiç kapanışlar gerçekleştiremiyorduk biliyorsunuz ki. Bunun da üstüne attı, kırdı, geçti, kapatmaya çalışıyor. 20 lira. Bu çok önemli. O yüzden görüntüsü güzel gözüküyor CV'nin. Güzel bir harekette başladı bakalım. 15 Eylül'le birlikte bunlar başladı. Bunlar yoktu. Yani bir mücadelesi hep var ama mücadelenin karşılığı yoktu. Hep satış gelmekteydi, geri çekilmekteydi. Hep bir hareket sonrasında düşüşler bekler halde bulunmaktaydık. İşte bunu değiştiriyor. Bu yüzden 20 lira, 18.80 200 günlük hareketli ortalaması, bakın 18 lira, 17.70, 18 trend desteğiyle iyi gidiyor şu an için. Ve biz bu hareketin, yükselişin devamını beklemeyeceğiz bakın. Önümüzdeki süreçte yükseliş odaklı olmayacağız anlamında bunu söylüyorum. Burada kalma odaklı olacağız. Yani bir gittik, bir hareket yaptık ama geri düşmeyelim. 17.700, 18 ana referans, 19.320 ara referans kabul edilip bu şirketin buradaki kanal bölgesinin üstüne yerleşmesini takip edeceğiz. Zaten bir kere yerleştik mi, bir kere girdik mi gerisi kolay. Merak etmeyin. Devamı gelir. Bu yüzden dolayı yani girene kadar her şey. Kanalın üstüne atıp üstüne yerleşip istikrarlı kalıcı hale gelene kadar. Bunu sağladık mı da tamam demektir. Mesela 22 Eylül'de tavan yaptı mesela şirketimiz pazartesi haftanın ilk işlem gününde. Bunlar iyi haberler. Ama ben tekrar söylüyorum, %10'a odaklanmıyorum. Benim ifade ettiğim konu burada 17.718'den altına inmemek, 20'nin üstüne kapatmak. Asıl olay bu olacak. Bunu yaptık mı zaten gerisi gelir. Yani şirket zaten merak etmeyin, yükselmeye devam edecek. Her şey şu anda iyi gidiyor. 23.800, 24.300 aralığını beklersin. Yine oraya açtıysak 26.50, 27 aralığını beklersin. 27'yi mi açtık 28.300 beklersin. 29.500 beklersin. Çünkü bir kere açtı artık. Kırılamayan dirençleri kırdı geçti bir kere artık. Bunu ifade ediyoruz. Özetlersek CV'yi gayet iyi bulduğumuzu uzun zamandan beri ilk defa CV için pozitif ifadeler kullanıyorum. Çok uzun zamandan beri bugünleri bekledik. 1,5 yıldan beri hep negatif anlattım. Bugünlere hasret kalmışız. Umarım bunun devamı gelir. Umarım yatırımcıları hem kârda olan kârını arttırmaya, zararda olanlar da bir an önce mümkünse zararını ziyanını çıkartıp da maliyetini gelir de hiç olmazsa bir kâra geçmeye başlayabilir diye ifade ediyoruz. Güzel bir görüntüsü var. Devamını takip edeceğiz. Yani dediğim gibi yükselişin devamının değil, hareketleri kalıcı hale getirip getirmeyeceğini. Suni mi değil mi bunu anlamaya çalışacağız. Tuzak mı bunlar, art niyetli hareketler mi? Yarın tekrar düşüp 20'nin altına mı çekecekler yoksa hakikaten kalıp tutunup devam edecek yeni bir sürece mi giriyoruz? Bunu anlamaya çalışacağız. CV'de bilginize.
Ve Aksa Enerji ile birlikte devam edelim. Aksa Enerji şirketimiz tarafında ise 2023 yılından bu yana kırmakta başarılı olamadığımız direnci konuşmaya devam ediyoruz. Evet, 2023'ten beri bir türlü şirketimiz tarafında hep yükselişler gördük ama her yükseliş yönlü eğilim sonrasında sonucunda 42 ve 44 aralığının üstünde istikrarlı kapanış göremedik. Hep yükseliş var ama maksimum 42-44 kanalına kadar. İşte yine bugünlerde konuşacağımız konu, anlattığımız konu bu olmaya devam edecek. Herhangi bir değişikliğe gitmiyoruz. 2022'nin sonundan bu yana başladığımız şu aşılamayan 42-44 kanal aralığı ve üstten gelen düşen trend direnci bizim en büyük sorunumuz olmaya devam ediyor Aksa Enerji'de yıllardan beri. Yok, geçemiyoruz bunları bir türlü. Önce üst düşen bantta başlayalım. 2022 yılı vurduk, çöktük. 2024 yılında vurduk, denedik, 15 gün kıramadık, çöktük. Ve 2025 yılında tekrar bir kez daha buraya gelmesini öncelikle bekliyoruz. Bu rakam şu anda güncel 45.800'e denk geliyor. 46 diyelim, bu bir. Ama bizim asıl olayımız 46'ya bile daha gitmemizi engelleyen asıl yatay bant. 42-44 bant aralığı şurası. Onu farklı bir renkle ifade edeyim isterseniz. Yine direnç olsun ama daha koyu bir renkle olsun. Şurası 1, 2, bakın 3, 4, bakın 5, bakın 6, 7, bakın 8, 9, 10, 11 yok. Yani 46'yı bırakın gidip kırmayı geçmeyi, daha biz 42-44 aralığına bile gidip aşamayıp geri çekiliyoruz maalesef. Daha bunları geçemiyoruz. Yani bizim sorunumuz bunlar. Ve sonuç itibariyle aman 46 üstten ki hani onu görmeyin. Sadece en basit anlamda 42-44 kanalını bile görüyor olsanız yeterli. Sonuç, bu şirket buraya aşamıyor ise hep baskı görüyor. Hep geri çekiliyor, hep satışıyor. İster en başa geri dönsün, ister şirket geri çekilsin, zayıflasın. Sonuç geri çekiliyor, zayıflıyor yani negatif. Öyle ya da böyle. İster bugün ister yarın, 2,5 yıldan beri bu böyle ilerliyor. Yok, kurtarmıyor bu şirket. Yani yükselişi teknik banda evet tekniği geliyor, pozitife dönüyor. Ben bu negatif demiyorum ki. Kurtarmıyor yani, tekniğin gücü yetmiyor. 42-44'e kadar. Hadi belki bilemedin 45-546'ya kadar. Yine çöküyor. Hareketler kalıcı hale gelmiyor. Biz bu hedefe gittik. Biz bu hedefi açtık. Kalıcı hale geldik. Tutunduk. Yürüyeceğiz. Yeni bir sayfa açtık. Dedirtmiyor. Git 42-44'e düş tekrar. Yani diyoruz ki bugün tekniği yine pozitif, merak etmeyin. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamasını yine üzerine attı. Yine trend toparlıyor, güçleniyor. 15 Eylül haftasıyla toparlanmaya tekrar başladı şirket. Hemfikiriz bu konuda. Yine hedefi 42-44, hatta belki de iyi giderse 45-546 olmaya devam ediyor, merak etmeyin. Ama bugün çıkıp da bunlar aşılmadığı sürece 48, 52, 54, 355, 60 konuşamayız. Farklı bir boyut anlatamayız, haberiniz olsun. Bu noktayı bekliyoruz. Yaklaşık olarak bu noktanın kırılımını sizlerle birlikte ben 2022'nin sonundan beri, yani yaklaşık olarak tam 1090 günden beri anlatıyorum ve 1090 günden beri maalesef biz bu şirketin bunu açtığını göremedik. Beklemeye devam ediyoruz. 1090 günden beri olduğu gibi konu değişmiyor. Bu nokta olarak karşımıza çıkmaya devam ediyor, bilginize.
Ve Astor Enerji ile devam edelim sizlerle. Şirketimiz tarafında düşen trend direnci bir kez daha 2023 yılından beri olduğu gibi yine kırılamadı. Daha önce yapmış olduğum analizleri izlemişsinizdir. Şirketimiz tarafında bir bant var ve bu bandı biz takip ediyoruz. Ana hedef orası 115 değil mi? Hep anlattık 120. Fiyatlama aralığı bu noktayı aşarsa kabul, ilk defa bir değişim başlatacaktır. Ama bu noktayı aşamazsa sakın unutmayın, ana majör hedefe geldi. 132 zaten onay fiyatı, bak daha oraya bile gelemeden, bak daha 132 konuşamadık bile şurası. 130-132 daha orayı konuşamadan ki hani böyle yeni bir sayfa açacak bir gücü kendinde bir ivmeyi, bir momentumu yakalayabilsin. Daha konuşamadan daha kırmızı kanaldan yani 1, 2 vurdu çöktü. 3 vurdu şirket çöktü. 4 vurdu şirket çöktü. 5, 6, 7'yi vurdu. Kıramadı, düşmeye başladı. Daha biz burayı kıramadan, daha bunu konuşmayı bırakın, kıramadan başladık geri çekilmeye. Bu yüzden Astor Enerji tarafındaki bu görüntüyü tabii ki hala iyi bulmuyoruz. Yani göstermiş olduğum mavi kanalla ifade etmiş olduğum direnç zaten 130, 132, 130, 130, 132, 132. O zaten ayrıca devam ediyor. O ayrı bir sıkıntı. Onu bak anlatmıyorum bile. Bir de aynı zamanda şurası var. 112, 115 bant aralığı. İşte 115, 120'ye denk geliyor güncel şu anda. Bir de burası var. Biz bunları aşamıyoruz Astor'da. Bu bugüne özel bir görüntü asla değil. Bu yaklaşık olarak 2023 yılından beri devam eden bir bant ve tam 770 gün oldu ve kırılamadı. Evet, biz 770 günden beri bunlarla uğraşıyoruz Astor Enerji'de. Bu yüzden dolayı sonuç itibariyle bizim Astor bu düşen bandı, yani 115-120 kırmızı putayla göstermiş olduğum yeri aşamadıkça ne yapıyor? Geri çekiliyor. Mavi bölge aşamadıkça geri çekiliyor örnek. Bakın mavi bölge, kırmızı bölge geri çekiliyor. Kırmızı bölge geri çekiliyor. Kırmızı bölge ve yine bugün yine geri çekiliyor. Olay bu. Yani yine direnç aşılamadı. 770 günlük bant yine kırılamadı. O yüzden dolayı geri çekildiği unutulmamalı. Şirketin hedefleri de düşüş olacak yani. Bu hedef aşılmadığı sürece bak kendiniz görüyorsunuz. Bu şirket satış yiyor. Bu şirket geri çekiliyor. Astor beğendiğimiz güzel şirketlerimizden bir tanesi ama teknik öyle yürümüyor. 770 günden beri şirket kazandırmıyor. Alıp bekleyen için söylüyorum. Yani genel itibariyle hep bu banda gidiyor, geri çekiliyor. Yine yükseliyor, yine geri çekiliyor. Yani gittiği fiyat belli ya. 115, 120 ya 130, 132 bu kadar. Fiyatlar belli. Bunu kırıp geçti, bak değişti diyebildiniz mi hiç 770 günden beri? Diyemedik. Olay bundan ibaret. O yüzden yine baskı görüyor. Göreceği baskıda büyük bir ihtimalle 100'e kadar devam edebilir. 100-102 aralığı hedef 1. 100-102 aralığı aşağı kırılır ise aşağıda maalesef 91-93 aralığı var hedef 2. Yine risk oluşturacaktır bilginize. Astor 115-120 minimum, tercihen 130-132 aşana kadar bu dalgalanmayı sürdürebilir bilginize. Ve Ayen Enerji ile devam edelim birlikte. Ayen Enerji şirketimiz tarafında ise üst kanal hedefindeyiz. Bir kez daha 2024'ten beri olduğu gibi sürekli hep aynı bandı konuşuyoruz. 2022 yılında 27'yi konuşuyorduk. 2023 yıllarda hep 29'u konuştuk. 2024'ten beri ise 32'yi konuşuyoruz. Sürekli hep aynı bantları maalesef ifade edip duruyoruz Ayen Enerji'de. Bir türlü şuradaki bantların dışına çıkabildiğimizi göremedik. Hep aynı şeyler, yani aynı bantlar, öyle söylemek daha doğru. 30-32 aralığı şurası gördüğünüz gibi 2024 yılından beri aşamadığımız yer. İsterseniz şöyle kırmızı ile göstereyim ki daha net anlaşılsın. Bakın şurası 32 başlıyor, çöktük.
30-32'ye geldik, düştük. 30'lara geldik, kıramadık, geri çekildik. Bir kez daha 30, 31, 32 yok. Aylarca denedik, başarılı olamadık, geri çekildik. Ve son 2 aydan beri yine Temmuz, Ağustos ve Eylül yine 30-32 mücadelemize devam ediyoruz. Bir türlü Ayen Enerji'de bu noktaları kırıp geçme konusunda başarılı 2023'ün sonundan beri olamıyoruz. Bu yüzden yine odak noktamızı burası olarak kabul ediyoruz ve 30-32 bandını aşıp aşamayacağımızı bekliyoruz. Biz bunu geçebilecek miyiz? Olay bu. Çünkü 2024'ten beri aşamadık. Ve her geldiğimize geri çekildik. Bir başka ifadeyle hedefteyiz, yani dirençteyiz. Kapıya dayandık, bekliyoruz şu anda. Ne şu anda kıramadı, geri çekildi diyoruz. Çünkü hala 27 rakamı devam ediyor. Yani trend desteklerinin hala üzerinde. 27 trendi hala devam ediyor. Ara bandın hala üzerinde, 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük hareketli ortalama şirket üzerinde. RSI hala güçlü, 50 referansın üzerinde. İyi yani şirket. Ayen tarafında herhangi bir sorun görmüyoruz farkındaysanız. Tek sorun, evet tekniği güzel, güçlü ama bak bu amayı kaldıramıyor olmamız sorun. Ama 30-32 aşılamıyor baktığınız zaman. Ne zamandan beri, tam zaman size söyleyeyim. Tam zamanlama 730 günden beri yok. 730 günden beri 30-32 bandı aşılamıyor. Yani aması bu. Yani teknik güzel daha önce de ama devamı gelmiyor. Teknik yine güzel ama devamı gelmiyor. Teknik iyi ama devamı gelmiyor. Hep şirket geri çekiliyor. Bu yüzden sorunumuz yine bu. Tamam mı devam mı sorusuna cevap arayacağız. Hedefe geldik. Kırıp geçebilecek miyiz bunu? Mümkünse 27 altına inmeyen, 30'un üstü fiyatlayan bir ayan görerek, tercihimiz ise 32'den geçirerek, üstü kapatıp yerleşerek yeni bir sayfa açması üzerine olacak AYN'de bilginize. Bu noktayı kırana kadar kıramazsak hep böyle dalgalanma devam eder. Zaman kaybı, değer kaybı, baskı sürebilir AYN'de bilginize. 32 açtım başlayacak çünkü şirket. Bu sefer 33 300, 33 500 hedef 1, 35 hedef 2, 37 500, 38 hedef 3, 38 800 hedef 4, 40 lira hedef 5. Yani bunları konuşacağız bilginize. Ve Galata Wind Enerji ile birlikte devam edelim. Galata Wind Enerji şirketimiz tarafında ise sizlerle yatay kanal bölgesine düştüğü günden bu yana buradan artık dönmesi gerek. Daha önceki süreçlerde de böyle oldu. Galata Wind birçok kez evet geri çekildi, düştü ama her seferinde anlatmış olduğum kanal rakamı yani 21-23 aralığı diye ifade ettiğimiz 21-22'li fiyatlardan hep döndü. Bir başka basit ifadeyle 21-22 aralığından bugüne kadar kim aldıysa para kazandı Galata Wind'den. Gelin hep beraber kanalı göstererek başlayalım. Bakın şurası 21, şurası da 22, 22.500 gibi fiyatlama aralığı. Bu noktayı yeşil ile gösterelim. Talep bölgesi 2023'ten beri 21-22'ye dön, 21-22'ye düş ama dön, 22'ye düş ama dön, tekrar düş, dön. Bu hep bugüne kadar böyle oldu. Bu yüzden sizlerle birlikte hep 21-22 aralığı diye anlattığımız bu kanalı hep cazip bulduk. Bir başka ifade dediğim gibi alım noktası olarak kabul ettik. Ve 21-22 aralığından dönen Galata Wind'in hep bir pozisyon yaptığını, bir pozisyon yani bir pozisyon hareketi, orta vadeli hareket gerçekleştirdiğini şahitlik ettik. Bu 2023 yılında 32-35 aralığına, 2024 yılında yine 32-35 aralığına ve 2024 yılının sonunda 2025 hareketi geldi. 32-35 hareketi olarak karşımıza Çıktığını birlikte gördük. Yani evet her seferinde 21-22'ye geliyor ve bir yılda bir hareket yapıyor. Bugüne kadar böyle oldu. İşte 2023 hareketi, 2024 hareketi ve 2025 yılbaşı hareketi. Hareketini yaptı ve geri çekildi. Şimdi yine 21-22'ye düştük. İşte geçen hafta yaptığım analizlerde anlatmıştım. Burası kritik. Burası önemli. Bu noktadan yine bir dönüş bekleyeceğiz diye ifade değil mi? Ettik. 3 tane hedef anlattım sizlere. Tabii ki de ana hedef burası. 32, 34 bölge tabii ki aralığı. O ayrı konu tabii ki de yıldızlı fiyatımız o ama yani buraya gidene kadar bir de ara ara hedeflerimiz var. Ara hedef nedir? İlk önce şirkette teknik banda 27.800 28.700 aralığı hedef 1. Daha sonra teknik banda 29.800 30.300 aralığı teknik hedef 2. Daha sonra ise 32.500 34 olmak üzere 3 hedefin artık gelebilme potansiyelini yine 2026'ya doğru bekleyebileceğimizi anlattım sizlere. 3 hedef. Bunlar mümkündür diye aktarmıştım. Şu anlık hedef 1'e doğru ilerleyişimiz sürüyor. Her yıl yaptığının yapmasını yine bir kez daha 2026'ya doğru bekleyeceğiz. Yani çok özel bir şey anlatmıyorum zaten ama yani 21-22 hareketi, 32-34 hareketi, 21-22 hareketi, 32-34 hareketi, 21-22 hareketi, 32-34 hareketi. Bu yüzden anlattım 21-22'ye bak geldi yine döner buradan diye isteyen alabilir. Yine bekleyeceğiniz yer çünkü 32-34 hareketi olacak. Bu kadar. Ha daha sonra 34 kırılır geçilir kabul. O sonrası. Önce bir yapsın bakalım bu ilk 3 hedefi, konuşur anlatırız yine ama beklentilerimiz Galata Wind'de ilk 3 hedef bazında bu şekilde olacak bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.